Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere halı kaydırmaz üzerine yapmış olduğum kağıt iple ve tığ işi olarak yapmış olduğum bu güzel çantanın nasıl yapıldığını anlatmak ve paylaşmak olacak. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlar. Şöyle kağıt ip ve bir de üç buçuk milim tığ kullandım. Evet, gelin hep birlikte başlayalım, örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, çantamızın yapımına bakın bu köşeden başladım ve birazdan gösterecek olduğum yöntemle yaparak böyle geldim. Şimdi bu kısmı da size nasıl yaptığımı anlatmak, göstermek istiyorum. Şöyle bu kenara geldiğimizde bir tane gördüğünüz gibi yer atlıyorum. Yani bırakıyorum ki kenarını çevirmek için şu şekilde aldım. İpim altta bir şekilde her bir yerden bir tane giriş yapıyorum önce. Sonra alttan bu şekilde çekerek yukarıya çıkartıyorum. Böyle yaparak son buraya kadar bu şekilde geliyoruz. Bakın bir tane kalana kadar devam edeceğiz. O bir taneyi de daha sonra böyle çantamızın ağız kısmına işlemini yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada çantanızı bu şekilde devam edelim. Geri dönüşte bir miktar sizlere göstermek istiyorum.
Bakın sona geldim. Hemen buraya geçiş yapıyorum. Bu şekilde ve alttan bu şekilde alarak devam edeceğim arkadaşlarım. Ve böyle bir görüntü ortaya çıkmış olacak. Yine buraya geldiğimizde az önce yaptığımız gibi hemen bir şeyi atlayarak aşağıya doğru geleceğiz. Devam edeceğiz. Şimdi bu şekilde yapalım. Şimdi arkadaşlar bakın yaptık ve sona geldik. Burada hemen bu son yerimizden bu şekilde giriş yapıyorum ve orayı da kaydırma yöntemiyle bağlıyorum. Daha sonra her birinden bir tane ilmek çıkartarak sık iğne şeklinde diğer tarafa kadar gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğimizde tekrar aşağıya iniyoruz. Şu arada oluşan bakın şu beyazlıkları kapatmak amaçlı tekrar bir sıra daha bu deliklerden bir buradan giriyorum, bir üsttekinden, bir hemen buradan bu şekilde bu deliklerin üzerlerini kapatıyoruz. Ve bakın şöyle bir görüntü olacak ve bu beyaz olan yer gözükmeyecek arkadaşlar. Şimdi burayı da bu şekilde yapalım. Şimdi bu şekilde kaydırma yöntemiyle buraya geldikten sonra artık yan kısımlarını eklemeye başlıyoruz. Önce buradan alıp şu şekilde burayla birleştiriyorum ilk yerimi. Sonra da buraya giriş yapıyorum ve buradan alıp ilmeği çıkartıp bu şekilde birleştiriyorum. Her bir delikten bir tane alarak yaparsak daha iyi olur arkadaşlar. Şu şekilde. Bu hem çantamızın ağız kısmına da uyumlu bir çalışma oluyor. Şöyle aldım, çekiyorum. Şimdi buradan giriş yapıp burayla çekip birleştiriyorum. Bakın şöyle bir görüntüye sahip olacak arkadaşlarım. Bir oradan bir oradan zikzaklı bir şekilde. Evet bakın ekledikten sonra burası bu şekilde gözüküyor arkadaşlarım. Şimdi burayı da aynı şekilde ekleyerek devam edelim. Arkadaşlarım şuralardan bakın giriş yapıp daha sonra buralardan giriş yapın ki daha düzgün ve güzel dursun. Bunu söylemeyi unuttum galiba az önce. Bakın şöyle olacak. Şimdi Şuradan alıyorum, dönüş yerlerinden yani. Dönüş yerlerinden alarak bu şekilde birleştirme yapalım. Daha düzgün ve daha güzel dursun arkadaşlar. Evet, bakın bu şekilde devam edelim. Şimdi kenarlarını birleştirme işlemini yaptıktan sonra şöyle hemen ipimi alıyorum. Kenarından giriş yaptım arkadaşlar. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Üzerine alıp her bir az önce yaparak hani yapmış olduğumuz bu sık iğnelerinin şu üzerlerinden birer tane almak suretiyle şöyle ikili trabzanlar şeklinde bir sıra çevirelim. Bu şekilde bir sıra şeklinde çevirelim. Evet arkadaşlar, bakın geldim, çevirdim etrafını ve şimdi buradan giriş yapıyorum. Son yerimden bir tane zincir çekiyorum. Şu her bir yerimin içerisine bakın şöyle giriş yaparak ters sık iğne tekniğini ile çantamızın etrafını her birinden bir tane alacağız arkadaşlar. Çeviriyoruz ve bu da artık çantamızın sadece sap kısmı kalmış oluyor böylelikle. Yalnız ipi koparmayacağız yine. Bu şekilde çevirelim. Bakın şöyle alıyorum, içerisinden giriş yapıp çekip bu şekilde çekiyorum. Şimdi buraya geldiğimizde arkadaşlarım bakın ters sık iğnemizi de yaptık. Buraya geldiğimizde üzerine alıyorum. Şu kenardaki yerden bakın şöyle bir, iki, üç, dört tane ikili trabzanımın üzerine sapını geçtik arkadaşlar. Şu anda sap kısmını yapıyoruz. Şöyle bir, tekrar üzerine alıyorum. iki, tekrar aldım. üç, tekrar alıyorum. dört. dört tane bu şekilde e, ikili trabzan yapıyorum ama alttaki yerden çıkartarak yapıyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar bir, iki tane zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Üzerine alıp bu yapmış olduğum şu şekilde arkadan, yani şöyle giriş yapıyorum. Buradan çıkartıp Birini bu şekilde örüyorum. Diğerini ise önden alıyorum. Şu şekilde örüyorum. Kenara geldiğimde kenardakini normal olarak örüyorum. Tekrar iki zincir çektim. Şimdi bu arkada olanı bu şekilde yaparak önden alıyorum. Diğerini ise şu şekilde arkayı çevirip arkadan yapıyorum. Bunu arkadaşlar ne büyüklükte istiyorsak buraya kadar böyle örelim. Yani ne uzunlukta yapacaksak o, o şekilde bu şekilde devam ederek yapalım burayı da. Şimdi arkadaşlar gösterdiğim şekilde bu sap kısmını isterseniz bu şekilde yaparak omuza askılı olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz benim şimdi yapacağım gibi yaparak böyle bir el çantası şeklinde yapabilirsiniz. Şöyle yaptım, getiriyorum, birleştiriyorum burayla. İç kısmından birleştiriyorum arkadaşlar. Evet, şu şekilde yapıyoruz. Şimdi ise buranı buraya uyumlu olsun diye bu yapmış olduğumuz sap kısmını şu şekilde bir tane zincir çektim. Geri dönüyorum ve aynı ağız kısmında kullandığımız gibi ters sık iğne tekniğini kullanarak burayı çeviriyoruz. Her birinden bir tane yine alıyoruz arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burayı da bu şekilde kızım istediği için ben birleştirdim. Böyle el çantası gibi kullanmak istedi bunu ve böyle birleştirdim. Ee, siz dediğim gibi bunu uzatarak böyle buraya bağlayıp böyle e, kola asmak için de yapabilirsiniz. Ve ayrıca içerisine arkadaşlarım bir tane böyle ağız kapak kısmına fermuar geçirirseniz, şu anda dışarıya çıkamadığım için ben alamayacağım, alamadım. Ee, şöyle kapakta yapıp kullanabilirsiniz rahatlıkla fermuar geçirerek buraya. Ee, iç astara gerek yok bence. Bakın şöyle oldu. İçi de bu şekilde gözüküyor. O yüzden iç astar yapmanıza ayrıyeten gerek yok arkadaşlarım. Evet, bugünlük de kanalımdan bu kadar. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.